Herkese yepyeni bir Free Fire videosundan tekrardan selamun aleyküm dostlarım, ben Birçi Haylaz. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi e, sizlere kapak fotoğrafını gördüğünüz gibi bedava isim değiştirme kartı, bedava oda kartı ve tabii ki de arkadaşlar bedava ortak petinin, peti mi yeti mi ismini de tam bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun e, desenini gösteriyoruz arkadaşlar. Bunları nasıl bedava alacağınızı göstereceğiz. E, bu arada bugün size bunları göstermeden önce şu anda gördüğünüz üzere birlikte şu an iki kişilik yer var. Çünkü bugün iki kişi tag yapmadığından dolayı güzel bir şekilde konuşarak atmak zorunda kaldık. Çünkü yapamayacağız dediler. İsim değiştirme kartını kendi kafalarına göre kullandıkları için atmak zorunda kaldık. Çünkü bizler ee, dediğim gibi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi herkesin tagı var. Solis zaten biliyorsunuz, ona bir şey diyemiyoruz. O bizden. Ee, diğer arkadaşlar hepsi tagı yapmış bir şekilde hemen gösteriyorum. Ee, gördüğünüz üzere P'ye Uğur falan var. Arkadaşlar niye atıyor bu ya? Uğur falan filan işte gördüğünüz üzere arkadaşlar. Herkesin tagı yapılmış. İki kişi şu an boşta, boş yani. Hemen ki, kim, kimliği göstereyim arkadaşlar klanı. Gördüğünüz gibi on kırk dört dokuz yüz seksen iki yüz yetmiş üç hemen başvurun. Sağlam arkadaşlar daha bir ön planda oluyor. Sağlamsanız arkadaşlar, kendinize güveniyorsanız hemen başvurunuzu yapın arkadaşlar. Ee, sizlere hemen klanı alayım dediğim gibi. Sağlam olduğuna ve kendine güvenen arkadaşlarım hemen başvurusunu yapsın. Evet arkadaşlar bugün sizlere dediğim gibi bedava isim değiştirme kartı nasıl alınır? Hemen ona geçelim. Arkadaşlar bugün yeni bir etkinlik geldi. Ee, tabii arkadaşlar dediğim gibi bu isim değişiklik kartıyla kendinize yeni isim yaparak bizim klanımıza katılabilirsiniz. İki kişilik boş yer var. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu bugünlük bir etkinlik geldi. beş defa bu yahladığınız zaman hemen gösteriyorum, böyle bir güzel bir desen geldi. Kuş deseni ben aldım hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar otuz dakika oynayınca bedavasıyla otomatik işi verdi. Ve tabii ki de onun hemen üstünde beş yüz tane parçacık. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere bakın hemen geliyor buraya. Ee, hemen kısa bir şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi bir tane silah otomatik işi var. Bir baktınız tek attım. Gördüğünüz gibi o da <laughs> mama vardı. Mamalarla zaten bir türlü aşamadık bu mamaları. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz beş tane kill al. Yani bugün içinde tam tamına otuz beş kill aldığınız zaman normal hepsi toplam, yani tek bir maçta değil, toplam olarak otuz beş tane kill aldığınız zaman gördüğünüz gibi ben de ala tıkladım ve tabii ki de gördüğünüz gibi bedavaya isim değiştirme kartı aldım. Ee, gördüğünüz gibi böyle bir şeydi arkadaşlar. Hemen ben şey yapayım. Ee, hemen diğer oda kartını nasıl alacaksınız onu göstereyim arkadaşlar. Ya videoda da arıyorlar. <laughs> Sıkıntı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen böyle bir etkinliğe geldik. Gördüğünüz gibi böyle basılı tutu-, tutuyorsunuz üzerinde ve tabii ki de etkinliğimiz açılıyor ve iki tane parçacık aldık. Hemen arkadaşlar bekleyin, size oda kartını nasıl bedava alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sol tarafta e, Griffin yazıyor. Sırtlan.
W Ark Manticore e, tek boynuzlu at Ortus yazıyor farkındaysanız. Gördüğünüz gibi üst üste böyle şeyler yazıyor. Bakın arkadaşlar bunlar başarı puanı, ben bu görevi tamamladım. Şimdi bakın gördüğünüz gibi başarı puanı fullenmiş. beşte beş beş defa bu yahala görevi vardı. Şu an gördüğünüz gibi aşağıda beş tane kılıç böyle gördüğünüz gibi bir de üç tane mermi var. Kılıca tıklıyorum ve ortadaki kırmızı yanan işaret verilen yere tıklıyorum ve onaylıyorum arkadaşlar bedava oda kartını. Gördüğünüz gibi nasıl alacaksınız onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi kıyafeti aldım ve tabii ki de bir de e, yanında da bir hediyemiz var. Ondan önce arkadaşlar tek boynuzu at etkinliğine geliyorum. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi üretim diyarı kartı yani oda kartı bedava verildi. Bunları hala yapmadıysanız bedavaya yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de gördüğünüz gibi hemen göstereyim tekrardan. E, tek boynuzu at etkinliğinde üretim diyarı kartını bedavaya sahip oluyorsunuz. Görevi zaten çok kolay arkadaşlar. Haklama görevi yani bir kill sayısı veriyor. Bu kadar kill alırsan görev veriyor. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi elmas otomat fişi, tabii ki de altın otomat fişi arkadaşlar gördüğünüz gibi veriyor. Ben hemen gruba gideyim bu arkadaşlar yanına. Ee, bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar da benim yanımda bulunan e, klan arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi bunlarla yeni videolar gelecek. Sizler de klanımıza katılarak güzel içeriklerden faydalanabilirsiniz. Ve tabii ki de içerik üyesi olduğumuz zaman e, elmaslı turnuvalardan faydalanabilirsiniz arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi tekrardan konuya değiniyorum. yirmi üç kişiyiz şu an. iki kişilik boş yer var. Klana e, kendine güvenen altmış seviye üstü olsa daha iyi olur. Tabii ki de elli beş seviye üstü de olur. Evet arkadaşlar dediğim gibi böyle bir şey de e, klanımıza sizleri de bekleriz. Bedava isim değiştirme kartı ve tabii ki de bedava alınan eşyaları gösterdim. E, sizler de tabii ki de bunlardan yararlanmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalımıza gelmeyi de unutmayın. Hemen tekrardan konuya değiniyorum. on kırk dört dokuz yüz seksen iki yüz yetmiş üç. Hemen başvurunuzu yapın arkadaşlar. Kendiniz de klanımıza güzel şekilde beraber güzel güzel maçlarımızı da çıkartalım. Beraber rank kasalım arkadaşlar. Beraber istediğiniz kadar oynayalım. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?